Meme kanseri tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de en sık kadınlarda görülen kanser türü. Bizim şansımız Türkiye'de de yüksek olasılıkla ve artan bir şekilde sivil toplum örgütlerinin farkındalığı arttırma çabaları ve bunun için yaptıkları sosyal aktiviteler. Hemen her kurumun meme kanseriyle ilgili bir farkındalık programı var. Meme kanseri neden önemli? Erken fark edildiğinde hakikaten hayatı kurtarılan bir kanser türü. Onun için önemli. Diğerlerinde de aldığımız başarılarla birlikte, aldığımız yol ile birlikte meme kanseri özellikle erken tanı aldığında ve erken müdahaleye gidildiğinde hayatta bırakan bir kanser türü.